Merhaba arkadaşlar. Refika'nın mutfağındayız bugün ve Ağırsağlam Koçluk ekibinden Yüksel'le beraber kalori ve makro hesaplamanın nasıl yapılacağını konuşacağız kısaca. Kalori ve makro hesaplamayı bizi takip eden herkes e, ne kadar öneme sahip olduğunu biliyor.
Biliyorum.
Yüksel bununla alakalı bir rehber de hazırladı. Bu videonun altında linki var. Oraya gidip hesaplayıcılarımız da var. Orada takır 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 ihtiyacınız olan yağ miktarını, ihtiyacınız olan protein miktarını çıkarabilirsiniz.
Kesinlikle. Çok da kolay bir şekilde.
Burada e, Yüksel bize bunu neden ve nasıl yapacağımızı kısaca özetleyecek. Buyur evet. Yüksel'cim.
Ee, öncelikle neden kalori ve makro hesaplıyoruz? Öncelikle bunu daha garanti bir yol izlemek için hesaplıyoruz. Yani e, yaptığımız diyetten hakikaten sonuç aldığımızdan emin olmak için yapıyoruz bunu. Ee, sizin de bildiğiniz gibi ben burada da çok anlattık bunu. Kilo vermek istiyorsak yaktığımız kaloriden daha az kalori almalıyız. Kilo almak istiyorsak da yaktığımız kaloriden daha fazla kalori almalıyız. Bunu sağlamak için de yapabileceğimiz en mantıklı yol aldığımız kalorileri takip etmek. Takip edersek bir yanlış yola sapmayız. Ee, ve aynı zamanda makro hesaplamak da neden önemli? Çünkü mak- kaloriyi makrolar oluşturuyor. Eğer biz makrolarımızı da doğru hesaplayıcılarla doğru bir şekilde planlarsak e, kesinlikle spor performansımız artacaktır. Daha kolay yağ yakacağız, daha kolay kilo alacağız artık hedefimiz neyse ve genel olarak daha planlı bir ilerleme kat edeceğiz.
Kesinlikle. Ee, bununla ilgili araştırmalar var Yüksel.
Evet.
Kişiler yani bir grup e, bin sekiz yüz kalori aldığını zannediyor mesela kişi. Halbuki üç bin üç yüz kalori almış. Bunun gibi bir sürü durum oluyor.
Aynen.
John Berardi'nin çok güzel bir sözü var. E, takip etmiyorsan tahmin ediyorsun. Eğer <laughs> gerçekten aldığınız sonuçları e, tahmin etmek istemiyorsanız, takip etmek istiyorsanız aldığınız sonuçları e, bu makro hesaplamaları yapmalısınız.
Evet. Kesinlikle.
E, eğer kendi başınıza bunları nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız veya hata yapıyorsanız biz ekip olarak e, koçluk hizmetiyle beraber profesyonel olarak sizi hedefinize ulaşırken de destekliyoruz.
Evet.
Burada peki e, hesaplayıcılar bizim sitemizde var zaten ne kadar kalori makro alacağımız, ama atıyorum elma yedim, atıyorum kuru fasulye pilav yedim.
Evet. Evet.
Bunları nasıl takip edeceğim?
Bunlar için de çok kolay uygulamalar var. Ee, hepimizin telefonu var zaten. Bu akıllı telefonlarımızda bunlar mevcut. Ücretsiz uygulamalar hatta, yani e, ücretli olanları da vardır elbette. Biz önerdiğimiz Fat Secret uygulaması. Ee, oraya ne yazarsanız işte gerekirse çiğ elma, işte çiğ pirinç, direkt pişmiş pilavın dahi e, porsiyon değerlerine göre veriyor. Hani İskender dahi yazsanız bir şekilde oradan bir tane çıkıyor.
Kesinlikle. Hatta markalar da çıkıyor.
Markalar da çıkıyor. Aynen öyle. Bu şekilde kesin olarak takip edebilirsiniz. Aynı zamanda o mesela o uygulamaları kullanarak size verdiğimiz kalori e, ve makro değerlerini kullanarak kendinize günlük bir beslenme planı da oluşturabilir ve sürekli onu da takip edebilirsiniz.
Evet, kesinlikle. Ee, yani bunun dışında sadece ne yiyeceğim sorusu kalmış olacak.
Evet.
Ee, yine biz koçlukta burada da size yardımcı oluyoruz. Ağırsağlam nokta com'da ücretsiz olarak birkaç tane sample örnek e, rutinde var.
Evet.
İsterseniz bir bu app'leri nasıl kullanıyoruz ona bakalım.
Evet. Burada gördüğünüz Fat Secret uygulamasından bahsedeceğim. Bu uygulama gibi birçok diyet uygulaması mevcut. Şimdi başlaya bastıktan sonra birkaç tane soru soracak size. Siz bunları doldurmak zorunda değilsiniz. Zaten size hazırladığımız kalori ve makro hesaplama yazısındaki hesaplayıcılar, eee, bu uygulamadan çok daha iyi hesaplayacaktır diye tahmin ediyorum. E-posta ile kaydol kısmı var. İsterseniz kaydolabilirsiniz. Bu sayede kendinize, e, yaptığınız diyet listelerinin raporu olarak mail atabiliyorsunuz. Ben şimdi geçe basacağım. Evet. Geçtikten sonra karşınıza şu şekilde bir sayfa çıkacak. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği ve aperatifler olarak güne ayırmış. Burada örnek olarak kahvaltıya girdiğimde yiyecek araya bastığımda yumurta yazacağım. Burada gördüğünüz gibi haşlanmış yumurta, normal bir orta boy yumurta, kızarmış yumurta hepsi var. Ee, direkt ben bir orta boy yumurta olarak giriyorum. Burada gördüğünüz gibi kalori, karbonhidrat, protein ve yağ değerleri yazıyor. Bunu seçtiğimde bir orta boy yumurtayı kaydedebiliyorum. Kaydettikten sonra en yukarıda günde, bir gün içinde, e, direkt bütün toplam kalori ve makro değerleri de yazıyor. Aynı zamanda öğün öğün de yazıyor. Buradan farklı besinleri de mesela İskender yazabilirim. İskender kebap olarak bir porsiyon dört yüz gramını kaydettiğimde onun da kaç kalori olduğunu, ne kadar protein, karbonhidrat ve yağ olduğunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde bu uygulamayı kullanarak kalori ve makrolarınızı sayarsanız en sonunda da aşağıdan gönder tuşuna basıp kendinize mail atıp bunu raporlayabilirsiniz. Evet, zaten nasıl kullanacağımızı gördünüz. Oldukça kolay. Bunu mesela otuz gün bir şekilde sürekli düzenli olarak her gün yaparsanız zaten siz artık gördüğünüzde yemeği onun ne kadar kalori olduğuna dair yaklaşık oldukça da yakın bir fikriniz olacaktır.
Kesinlikle.
Artık sadece o telefona arada sırada emin olmak için bakacağınız bir şey haline gelecek. Dolayısıyla hani şey olarak da düşünmeyin, ben artık sürekli her şeyi yazacak mıyım olarak da düşünmeyin. Bir ay yapın, deneyin.
Hayır, öyle.
Hem bir ay çok da düzgün garanti bir sonuç almış olun. Devamında da zaten artık bir hayat stili olacak.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve ne zaman sonuç alamıyorsam kilo alma, kilo verme veya işte benim koçluk yaptığım insanlarda e, oraya geri dönüyorum.
Evet. Geri dönüyorum ben.
Her zaman da orada sonuç alıyoruz arkadaşlar basit şekilde.
Kesinlikle.
Umarım bu video size yardımcı oldu. Ee, bahsettiğimiz rehberler ve koçluk servisi için bu videonun altındaki linklere ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.